Merhaba değerli oyunseverler. Bugün sizlerle G T A Vice City'mize baştan sona devam ediyoruz. Ee, üçüncü parçanın beşinci bölümünde toplamda on beşinci bölümümüzde kalmıştık. Ee, Levent abi birazcık daha şunu sol yapabilir miyiz? Şöyle, evet abi, tamam abi, tam oldu. Yani umuyorum öyle oldu. Görmüyorum ama ben. Ee, şuraya kaydetmiştim. Hemen açalım. Ee, görev çıkmamıştı. Araştırdım biraz veya daha doğrusu hatırladım. Şöyle diyeyim size. Bir de öyle, öyle oldu. Sevgili dostlar. Ee, ne bileyim, elim ayağıma dolaştı ya. Her neyse. Elim ayağıma karıştı. Ee, şurada parayı alayım, sonrası açıklayayım. Sokak kıyafetimi giyeyim mi giymeyeyim. Böyle iyiyim. Ee, adam en azından rahat ediyor. Evet. Dışarı çıktık. Şimdi hemen paramızı alacağız. yetmiş altı dolarımızı aldık. Sevgili dostlar, e, film stüdyosu varmış. Onu alacağız. Film stüdyosunu. E, ne kadar bilmiyorum. Bir fiyatına bakacağım. Şu limuzinle gidelim. Zengin gözükürüz belki. Evet. Binelim limuzinimize. Hemen oraya gideceğiz. Yolu tam olarak hatırlamıyorum artık ama ezberimde birazcık. Ona doğru gideceğim. Evet, M P üçlerimizi açıyoruz. Neler varmış? Evet, Göksel Acıyor şarkısıyla devam ediyoruz.
Acıyor, her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktın aşkını, batıyor. Acıyor, acıyor, acıyor,
Ee, yol nereden de acaba? Bir dakika, şöyle bir düşünelim. Şuradan. Evet, sanırım şuradandı. Şöyle sevgili dostlar dönüyoruz.
Bin türlü ihtimal
Evet.
düşünüyorum.
Sanırım film stüdyosu alacaktık sevgili dostlar. Sizlerle birlikte. Tabii onun için para lazım. Size söylemiştim para çok önemli diye. Onun için bayağı bir para biriktirmemiz lazım olacak.
Bıraktın aşkını, batıyor. Acıyor, acıyor,
Şöyle bir yollara bakalım.
denedim bitmiyor.
Bakalım buradan mı bir yolu çıkarmayı deneyeceğiz artık ama büyük ihtimal değildi. Bakacağız ama artık yani. Ee, emin değilim nereden yol. Yani evet, e, Ankara havası çıktı bir tane. Komik olmasın diye kapattım. Şöyle şuradan mı acaba ya? İstesem her dakika giderim. Şimdi gidemeyeceğim. Ee, bu arada arabaya şat ettik. Bari yani kötü gözüküyor en azından. Şunu alalım. Hayır. Cheat gel buraya. Evet, cheat aldık. Hemen şöyle dönerek gideceğim. Abi çık. Emission açacağım. Ee, şöyle. Evet, sanırım buradan mıydı? Ah!
Evet. Hayır. Vurduk yine arabaya. Evet, Emission. Evet, bu sefer geldik film stüdyosuna. Şuradan bakalım ne kadarmış sevgili dostlar. Ona göre para biriktireceğiz yetmezse. Evet, alabiliyoruz. altı bin dolarımız eksilecek. Yani kalacak bize. Onun için ama yine para biriktirmeyelim bence. Bir şunu seksen bine yakın yapalım sevgili dostlar. Ee, ondan sonra alalım burayı. Taksi bulalım önce bir tane. Hayır, olamaz. Hemen taksi bulduk ama hemen şuradan yıldız alacağız. Para gitmesin yani. yüz dolar yüz dolardır. Evet. Şuradan çıkamayız ama Infernus'umuz var. En azından o daha iyi. Evet, bin abi. Bindi. Taksi, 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 taksi. Hemen evet, şu taksi mi değilmiş. Infernus o da sarı Infernus. Evet, taksi iki tanesi. Dur abi. Hayır, olamaz, şans. Başka taksi arayacağız. Yani onlar gidiyor artık. Ee, sevgili dostlar, bayağı bir para yapmamız lazım. Dayan bu taksiyle olacak işte. En iyisi biz ambulans görevi yapalım. Tansel abim tabii şeyle yapıyordu, itfaiye. Harbiden çok iyi bir paraydı o. Gerçekten. Yani gerçekten iyi para veriyor. Evet. Şuradan hemen ambulans görevimizi alalım. Evet. Hastaları dikkatlice götür diyor. Birinci levele devam başladık daha doğrusu görev. Hayır abi, kumsalda mı ya? Bu araba gitmez ki orada ya. Zorla gidiyor zaten. Bu nerede abi? Hedef hareketli mi? Yok değilmiş. Hadi abi, hadi hadi hadi, evet. Ee, bu Vice City'nin bu arada deniz şeyi bayağı gelişmiş. Hava şeyi de tabii. Yani Vice City gerçekten birkaç şeyi güzel. San Andreas'ta mesela havada başka bir uçak çok zor görülüyor. Hatta hiç görünmedim ben. Ee, deniz derseniz denize bir göz atayım. Sanırım denizde, evet pardon evet. Denizde var, bayağı var hem de. Yani oluyorlar denizde ama Vice City kadar olmuyor. Vice City bambaşka bir şey gerçekten bence sevgili dostlar. Biz de arabayı tam yerine koymuşuz ama. Hadi abi in.
Evet, elli dolar aldık. Ups, şöyle dönelim hemen. Ee, hızlıca gitmeye çalışıyorum. Evet, şuradan döneceğiz sola sevgili dostlar. Ee, şunu bir yetmiş bin yapsak yeterli de çok zor olacak bizim için gerçekten yani. Hayır, evet. Ee, dördüncü parçaya geçeceğiz. Biz daha oyunu bitireceğiz. Herhalde biz e, yedi sekizinci parçada falan bitiririz. Tansel abim gibi olmayacak. O hemen bitirmişti çünkü şeyde. beş parçada bitirmişti. Ee, onun kadar olmasak da e, tekrar saygı sevgiyle ellerimden öperim bu arada. Ee, öyle diyorum işte, onun kadar olmasak da yine de bitireceğiz ama yani bundan kesiniz. Şöyle gidelim. Şurada duralım. Bu arada yedi dakikayı geride bıraktık. Hadi abla bin. Evet. Hemen hastaneye doğru yol alalım. Şöyle. Ops. Abi ne vuruyorsun ya? Hasta var yani. Şöyle buradan yol var mıymış? Varmış. Ya şu Infernus çıksa bir. Tamam kapatma ama ben kapatırdım ya. Evet, hızlıca gitmeye çalışıyoruz ya. En iyisi biz hemen gidip alalım sevgili dostlar ya. Evet sevgili dostlar. Film stüdyosunu almaya gidelim artık biz yani. Sıkıcı olmaya başladı. Yani tabii en sonunda, eninde sonunda yapacağız da. Hayır. Alalım da göreve başlayalım. Öyle paramız birikecek sonuçta. Ama sakın sıkılmam sanmayın, zaten illaki olacak. Yine de şey yapacağız bunu. Evet. Al abi. Evet. Film stüdyosu, e, stüdyosu satın alındı ve görevimiz çıktı. Evet. Şurada save edelim. Şunun üstüne evet diyorum. Kaydetti. Evet, hemen görev almaya devam ediyoruz sevgili dostlar. Bismillah diyerek. Evet. Eleman toplama diye bir görev var. Ee, ee, Leyla diye birisi varmış. Ee, şuradan bir arabaya binelim hemen. Araba bulup daha doğrusu. Evet. Ops, dur abi. Heh, şimdi sana binip gidelim.
Evet, kapımız açık. San Andreas'taki gibi kapanmıyor ama yapacak bir şey yok artık. İdare edeceğiz. Ee, hemen hızlıca gidiyoruz abi. Ne yaptın sen bize öyle ya? Kafayı yemiş oluyor bazen yani böyle insanlar. Neden acaba yani? Amacı ne bunun böyle yapmalarının? Ups. Ee, silah ihtiyacımız yok. Almıştık bir önceki ee, çektiğimiz videoda sevgili dostlar. Şuradan sağa döneceğiz şöyle. Ups. Evet döndük. Kapı içeri girdi bu arada. Ee, şuradan tekrar sağa olması lazım. Evet girdik. Şuradanmış yol. Oraya nasıl gideceğiz? Şuradan yol var mıdır inşallah. Ee, sanırım yok. Var mı? Evet var. Çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu bu bizim için. Şöyle gidiyoruz. Ee, bu görevi hatırlayamadım diyecektim. Ee, sanırım hatırladım. Ee, bayağı zor bir görev o da. Şu arabayı ne olur ne olmaz şöyle koyacağım. Ama bir tane Infernus alacağım tabii ki. Şurada geliyordu. Hala orada mı? Değil. Ee, şu neymiş? İşimize yaramaz o. Oo, burada para var.
That all you got?
Para artık bizim için hala çok önemli sevgili dostlar. Abi bir tane araba yok mu? Aha. Banshee mi? Değilmiş. Stinger geldi. Stinger de çok iyi, hızlı bir araba biliyorsunuz ki.
Shit around here, man.
Seni ezeceğim abi, bela alıyorsun sonra. Evet ezildin. Çok güzel. Evet ineceğiz mecburi. Hemen şöyle indik. Şu parayı da alalım. Evet şimdi gidelim. Ne olur ne olmaz ya, şu arabayı biraz daha ileri alalım. Çünkü kaybolur maybolur şimdi. Silahımızı hazırda tutalım ve girelim göreve. Ee, işte Leyla geldi. Bu arada bizim araba kayboldu bile.
Yo, Candy, looking for movie talent.
Olmamış. Evet son anda çok iyi.
Interested? Sure. But you'd have to talk to my agent. The hell are you doing?
Ee, arkadan bir bize bakıyor.
You should have stayed at home today. Can you believe this asshole? Now you
Ops. Bunlar kızın başına bela olurmuş. Halledelim. Zaten ben hallederdim de. Evet hemen gidiyoruz diğer adamı halletmeye. Sevgili dostlar. Stinger çok iyi bir arabayı size söylemiştim. Yani hızlı. Seni halledeceğim abi. Hiç şansın yok senin. Sen bittin.
Definitely fresh. All you fly guys and fly girls, two Check it out to on wild style.
Hayır.
Now stay out of trouble.
And stay out of that other man's car. Stay away from all those older men, girl.
Evet. Kız orada bekliyor gördüğünüz gibi.
Moving, yo. It's Wild Style on Pirate Radio. What?
Çık. Şu radyoyu kapatmam lazım. Kapattım. İçeriden de kaç kişi çıktı yani daha demin. Bu arabalar üç kişilik, adam altı kişiyi indirdi. Evet, gitti gördüğünüz gibi. Hadi artık. Geri dön, Leyla'yı al diyor. Bu adam kızına, kadının adı harbiden Leyla mı acaba? Veya oyun Türkçe o yüzden mi böyle diyor? Tabii biz sağlam araba alalım onun için. Kız şey yapar. Şu motosikleti alsak iyi olur. P C J altı yüz iyidir. Turbo sanırım bu. Evet, turbo çıktı.
The Degenatron. You can play video games just like you're in the arcade.
Şöyle kızı yanında geldik. Alalım hemen kızı.
The Degenatron game.
İnmemizi istedi.
Come on, let's go.
Hadi gidelim diyor. Film stüdyosuna sanırım geri döneceğiz.
Dots in your fantastic vibrant square.
E, o Mercedes'le buluşacakmış.
Paradise.
Mercedes hatırlıyorsanız ki sevgili dostlar, oyunun ilk başındaki hatun ve onu bir yere yetiştirmiştik.
Green dots are green dot when you're rich square monkey. Head Penetrator, where you smash the green dots deep inside the mysterious red square.
Onu da sanırım film stüdyosuna değildi. Yok, başka yerde. Uh, e, şurayı da evet.
Degenatron brings arcade realism to your living room.
Buraya yetiştirmiştik.
It can even take orders, and a strange, sweaty man comes by to empty the machine on Fridays.
Evet, kız Mercedes'le buluşacak.
Degenatron, fighting the evil of boredom.
E, Mercedes gördüğünüz gibi içeride pizza söylüyor.
Hey, Mercedes.
Hey, Tommy, you want a party?
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
<laughs> You're hired. Get in.
E, stüdyoya götür, stüdyoda buluşturmak için diyor. Evet, şurada da Sentinel varmış bir tane. E, Mercedes arkada, kız yanımıza geldi. E, film stüdyosuna geri gidiyoruz. M P üçlerimizi açalım sevgili dostlar. Ee, köprü arkada mı kaldı? Evet. Şöyle döneceğiz. <clears throat> Sentinel arabamızla gidiyoruz sevgili dostlar. Hızlıca. Ee, arkamızda kaldı ama şimdi çok yakınlaşacak bize. Çünkü daha yakın ve köprüden gidiyorum hemen. Yalnız araba da acayip yavaş çıktı. Yani bu San Andreas'ta çok hızlıydı.
Yani sevgili dostlar, size şunu söylemem lazım. Ee, G T A Vice City'de de San Andreas'ta da arabada M P üç dinleme var. Kendi istediğinizi. Sanırım San Andreas'ta da yapmıştım bunu çekmeden önce. Vice City'de sanırım Vice City'de daha güzel oluyormuş. Yani ben bunu anladım. Ee, San Andreas'tan daha güzel dinlenebiliyor. Zaten San Andreas'ın müzikleri güzel olduğu için ee, çok güzel olmuyor. Zevk almıyorum yani ben. Tabii siz ne düşünüyorsunuz bilmem. Evet, hemen şöyle dönelim. Film stüdyosuna doğru gidelim. Şuradan şöyle. Ee, şuradan sanırım sağa döneceğiz. Sağa doğru. Sağa doğru döndük. Ee, şuradan şöyle geçeceğiz. Steve dedi. Steve sanırım film stüdyosundaki adamdı. Evet, buraya kadar arabayı hiç bulmadık. Buraya geldik, vurduk. Film stüdyosunda olması lazım da. Film stüdyosuna gidiyorum ben de o yüzden. Eğer orada değilse zaten e, gösterdiği hedefe doğru gideceğiz. San Andreas'ta da Vice City'de yollar ezberimde bu arada sevgili dostlar. G T A üçte de aynı şekilde. Tabii dört beşte değil. Evet. Film stüdyosundaymış. Hemen girelim şöyle içeri. Ups, vurduk arabayı. Evet, geldik sevgili dostlar.
Tommy, you coming in for a warm-up?
Maybe later, babe.
Evet, hatunlar kıvırta kıvırta gidiyor.
Whoa, <laughs> cool shark.
Bin dolar cukkaladık. <coughs> Özür dilerim sevgili dostlar. Hemen bir tane daha görev almaya doğru girdik. Dolu uçağı diyor. Oo. Büyük ihtimal zor bir görev. Evet, uçak sanırım. Sanırım bununla gazete falan şey vardı. Ben niye buraya girdim bilmiyorum. Ee, bu broşür dağıtıyorduk bütün her yere. Çok zor olacak. Mazotumuz var bir de, evet. Öyle ve bu bizim için çok kötü olacak. Şunu ayarlayayım ben sevgili dostlar hemen. Bu değil, olamaz. Evet, sanırım oldu.
Kalksa bir Dodo. Evet. Kalktık Dodo'yla. Bu San Andreas'taki gibi bayılıyor mu acaba? <clears throat> Kalktık. <coughs> Özür diliyorum sayın, e, sevgili dostlar. Gıcık geldi. E, biraz daha öksüreceğim. <coughs> Ah. Vincatti'nin konağından geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. E, bu nerede abi daha ya? Mazot yetmeyecek. Yani mecburi şöyle gideceğiz artık. Tek yapışta yapabilir miyiz bilmiyorum ama Tansel abim tek yapışta yapmıştı. Ben ne kadar yaparım bilmiyorum. Sanırım bir taneden fazla da yaparım. Şey, evet, bir yapışta yapamam. Şöyle geçtik. Bir hedef gösteriyor bize. O hedef neydi unuttum. <coughs> Ee, bir de şurada bitir diyor. Evet, hatırladım. Ops. <clears throat> Mazot sıkıntısı olmasa aslında kolay bir görev. Yani süreden daha şey mazot zor. Buna yaklaşık on dakika falan da yaparım ben. Biraz o yüzden kötüyüm uçak kullanımında G T A'da. Evet, kaçırdık. Şöyle döneceğim artık. Yani. Hayır. Evet, son anda sevgili dostlar. Şöyle, evet, döndük. Diğeri neredeydi? Evet, şuradaymış. Gördüm. Seni de gördüm. Seni de aldım. Şurada bitir diyor. Orası neresi acaba? Ups, vurduk. Şöyle. Oo, bina araları sanırım. Evet, çok güzel. <clears throat> Son anda döndüm. Ee, daha ne kadar var? Biraz daha var. Hayır! Olamaz. Evet, Allah'tan e, şey gibi San Andreas'taki kadar yani hiç hasar almıyor. O yüzden çok iyi dedik ama alıyormuş.
Evet. Bu da bir rezillik yani. Dodo'yu düşüren ilk insan sanırım benim. Neden yapamadım? Tuşlara alışamadım. Yani oyunu bitireceğiz neredeyse. Ben daha tuşlara alışamadım. <clears throat>
Them for what they really are. Don't waste your money on unnecessary and corrupting material possessions. Give it.
Buradan daha mı yakın acaba? M P üçlerimizi açalım. Tolga Arışıklı Ben Kötü Biri Değilim şarkısıyla devam ediyoruz sevgili dostlar. Uuu, bayağı zaman olmuş. Şu görevi bir kere daha deneyeceğim. Denesek mi, yetişir mi? Yetişmez. Ee, maalesef şimdi save noktamıza gideceğim. Şuradan dönmem lazım. <clears throat> Evet, para şeyi bulduk. Hemen alalım. Açmayacağım. Çünkü save noktamıza gideceğim. Evet, şöyle hızlanalım hemen sevgili dostlar. Hayır. Evet, iki yıldızımız oldu. Çok güzel oldu. <clears throat> Şuradan motosiklet alacağım. P C C. Abi yürü git ya. Evet. Sen tehlikelisin. Hay polis gibi sizin ben var ya. Evet, hemen binelim. Evet, şimdi boyama paint spray'e gidiyoruz. Şöyle hızlıca gidelim sevgili dostlar.
Bu benim sıfırı kaçıncı tüketişim? Bilen biliyor ya, ben hiçbir zaman mutlu değildim.
Evet, girdik. Hemen Wincat'ın konağına gidiyoruz sevgili dostlar. Oradan save'imizi yapacağız. Ee, şuradan sola döneceğiz. Sanırım burasıydı. Evet. Bu arada bunu garaja koyayım. Hemen film stüdyosuna hemen hızlıca bununla gideriz. Evet.
Evet, polisi yine ezecektik son anda. Zaten karşıya geçti. Tolga Işıklı Ben Kötü Biri Değilim şarkısıyla bitirdik sevgili dostlar. Bugünkü görevimizi e, açmayacağım yine tabii ki. Evet, e, şöyle girelim. Paramız birikmiş mi bakalım. Oo, beş bin dolar tekrardan birikmiş. Şöyle maalesef şu durumda gideceğim. Evet, aldık dedim ve hata verdi ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar yani. E, mecburi. Neyse, zaten istediğimize ulaştık. E, save etmiştik. Bugün bu yüzden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatalım abi.